Yüzyıllar önce Tokat Kalesi sadece bir savunma noktası değil, aynı zamanda büyük bir sır saklıyordu. Kalenin zindanlarının en alt katında Taş Kapı denilen mühürlü bir geçit vardı. Bu kapı doğrudan Ballıca Mağarası'nın derinliklerine açılıyordu. Ama bu tünel sıradan bir yol değildi. Zamanla halk arasında şehrin uykusu diye anılan korkunç olaylar buradan çıkmıştı. Rivayete göre bu tünellerden karanlık varlıklar yükselir, şehre gece kabuslar gönderirdi. Tokat'ın ileri gelenleri bir gün bu tüneli mühürlemeye karar verdiler. Gıcgıc Dede işte o zaman devreye girdi. Kendini Ballıca mağarasında feda etti. Kapıyı mühürledi ve Tokat'ı bin yıl uykuda korudu. Ama iki bin yirmi beş yılında Ballıca mağarasına turist tünelleri yenilenirken eski bir taş duvar keşfedildi. İşçiler duvarı yıktı ve o anda Tokat Kalesi'nin altında taş kapı kendiliğinden gıcırdayarak açıldı. Kaleyi gezen turistler o gün gece baş ağrısıyla otellerine döndü. Ama asıl korkunç olan kalenin bekçisi sabaha karşı kayboldu. Onu arayanlar sadece yerde eski Türk runik yazıları buldu. Uykusuz Tokat, tünel yeniden nefes alır. O günden sonra Tokat'ta geceleri Ballıca mağarasından soğuk sis çıkmaya başladı ve kaleden sabaha karşı fısıltılar işitilir oldu. Kapılar açıldı. Gıcgıc hala uyuyor mu? Yaşlılar uyardı. O tüneller açılırsa Tokat yine uykusuz kalır. Çünkü Ballıca sadece mağara değil, Tokat'ın kalbidir. Kapı açılırsa şehir rüyasından uyanır.